Hepinize tekrardan merhaba millet. Minecraft'ta biliyorsunuz ki yaklaşık 2 veya 3 hafta önce stadyum yarışmasının duyurusunu yapmıştık. Maalesef ki az sayıda stadyum yarışmasına map gönderildi, yani stat gönderildi. Bugün onların sonuçlarına bakacağız. Kimler göndermiş, neyi göndermiş inceleyeceğiz, bakacağız. Bunun açıkçası sonuçlarını yorumlar kısmına isimleri olarak belirteceğim. Belirttikten sonra siz oylayacaksınız. Yani kendimce birinci, ikinci, üçüncü belirleyeceğiz. Lakin siz de belirleyebileceksiniz. Yorumlar kısmında beğenerek, o kişinin ismini beğenerek o mu birinci olsun, bu mu birinci olsun olarak yapacağız bu işi. Bakalım. Ben de sizlerle birlikte stadyumları gezeceğim. İlk gönderdiklerine gezdim lakin şu anda aklımda bile değil yani. Evet, ilk başta gönderenlerin şeyine bakalım. Burak, Furkan Medical Park Arena. Bu arkadaşın ismini gerçi orada yazıyordur da neyse. Burak'tan başlayalım. Bu arada sürüm 1.12.2, yani 1.11'de oynamıyorum. Normalde ben o sürümde oynuyordum ama arkadaşlarınki bu sürüm olduğu için mecburen bu sürüme girdik. Şimdi bakalım Burak kardeşimiz ne yazmış? AS Arena Info. SA Hakkı abi hoş geldin. Stadyum yapımı oynadığım günleri sayarsam 2 hafta sürdü. Bazı ufak tefek eksikler var. Onun dışında bayağı uğraşılmış bir stadyum. 4 tribünde loca, müze, lokanta, seyirciler için WC, forma, store vesaire eklendi. Şimdiden iyi iyi oyunlar demiş herhalde. Tekrardan chest'imize koyalım. Bakalım ne var ne yok. Gezelim şöyle stadyumumuzun ilk başta bir dışına bakalım. Bu arada bu store dedi herhalde şurası. Önce oraya bakarız ama ilk önce bir şu stadyumun dışına bakalım. Stadyumun dışı oldukça bence hoş ve güzel. AS Arena. Zaten Burak'la da sürekli yaparken paslaştığımız diyelim, yani sürekli bana sorduğu stadyumlardan bir tanesi. Bence gayet hoş ve güzel bir dış görünüşü var yani. Şu demirleri de sayacak olursak bence gayet güzel. Benim için yeterli diyebileceğim, kendi adıma konuşuyorum yani kendi fikrimi söylüyorum, diyebileceğim bir statlardan bir tanesi. Şurada bir tane delik var ama neyse. Şimdi stadyumumuzu hatta şöyle etrafında bakalım, gezelim. Ne var ne yok görelim iyice. Belki kaçıracağımız yerler olabilir çünkü bazı stadyumların biliyorsunuz arka taraflarında da bazı şeyler yapıyorlar. Eklentiler oluyor. Onları kaçırabiliyoruz gezmediğimiz için, böyle bakmadığımız için. Ben mecburen bakacağım. Sonuçta arkadaşımız yapmış. Bakmakta fayda var. Evet, pek bir şey yok gibi. Ön taraftan girelim tekrar. Bu arada gerçekten stadyum güzel olmuş. Yani ben beğendim.
Şurada herhalde eklemek için herhalde şu siyah noktaları koydu. Benim gerçekten hoşuma gitti yani şu demir detayı. Hoş bir görünüm olmuş. Tabii şu kısımlar birazcık daha geliştirilebilir. Şahsi fikrim olarak. AS Store dediğim gibi Store'u buraya koymuş. Yani formalar falan. Lisanslı UEFA topları. Başka bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. Kasa falan buraya koymuş. Girelim bakalım stadyumumuza ne var ne yok bir görelim. Müze falan var demiştik. Tek tek gezeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Girişte ne karşılıyor bizi? Destek ekibi Passolig yardım demiş. Burada bir tane köylü var. Bu arada yazılar var ama bunları okumadan geçemeyeceğim. Loca girişi. Şurada ne var? Burası neymiş? Üst tribün girişi, alt tribün girişi. Bu detaylar güzel olmuş. Loca girişi. Bir localara bakalım bir. Loca girişleri de güzel. Bundan sonraki statlarda ben de mi böyle bir şeyler yapsam ki? Localara bakalım. Aa dur. Bir dakika. Burak'ın tekstür peki var mıydı? Vardı. Pardon, çok özür diliyorum. Kontrol ettim. Tekstür pekini koyalım. Benim tekstür pek var şu anda çünkü. Neydi onunki? Tek tekstür pek olan stadyum bununki. Soccer Field şu. Tamam, aynen bu. Forma falan editlediyse evet böyle gözüküyor Burak'ınkinde. Şöyle tekrardan stadın dışında göstereceğim. Girelim bakalım. Tekrar, çünkü renk değişimi oldu. Biliyorsunuz kaynak paketlerde değişince farklı renkler ortaya çıkabiliyor. Camlar da bu şekildeymiş demek ki. Locasına bakalım. Localarına bakalım. Büyük ihtimalle hepsi aynıdır zaten. Güzel tarzda bir loca yani. Küçük bir güzel şekilde. Bu arada stadı hop gösterme stadı dur. Stada ben de bakmayacağım. Bekle. Diğer yerleri gezelim. En son tribünlere bakacağız. Şimdi localar herhalde aynı şekilde. Dur onlara da bakalım. Diğerlerine de bakalım. Aynısıdır diye düşünüyorum. Aynen aynısı. Şimdi bir alt tribün üst tribün vardı değil mi? Başka bir şey yok. Şurada da aynıdır. Evet. Bir alt tribüne bakalım. Alt tribüne buradan diyor. Oo, burada bir yemek yeme yerleri falan da yapmış. Tek sürekli editlenebilirdi. Lakin editlememiş arkadaşımız. Yine de güzel olmuş. Tuvaletleri yapmış. Ayrı bir detay mesela. Bunlar da güzel bir detay. Niye sürekli pisuvar var? Bir taraf pisuvar, bir taraf normal olabilirdi. Ama güzel yani. Bu detay çok güzel.
Burada yiyecek içecek işte yiyecekleri, oturacakları yerler. Alt tribüne giriş yapalım bakalım. En sonunda bir stadyumun içinde görelim. Şu şekilde. Stat gerçekten güzel olmuş. Acaba köşeleri nasıl yaptı onları bakalım. Yani güzel. Bu tribün açık değil. Köşelerde loca yok. Normal. Ben de uğraşmıyorum köşelere. Evet. Üst tribünler de aynı güzel. Şu detay çok güzel olmuş mesela bak. Bir şıklık getirmiş bence stadyuma. Kedi mi diyeyim, puma mı diyeyim bilemedim artık, onu siz söyleyin. Yorumlarda görmek istiyorum arkadaşlar. Bu nedir acaba, bir yazın bakalım. Evet, bir de acaba üst kata çıkalım. Burada yemekler varsa üst kata çıkarken ne yapmış olabilir? Bir de ona bakalım. Şöyle çıkalım buradan. Hop. Burada da ikili koltuklar yapmış. Lavabolar aynı şekilde lavabo da eklemiş. Yani şu ışıklandırmayı eklemese de olurdu herhalde. Lavabolar da aynı şekilde. Bence gayet hoş, güzel. Ne denebilir? Sade şekilde bence güzel olmuş. Eline sağlık Burak'cığım. Burada da bir ışıklandırmalarımız var. Hop, geçemedik. Aynı ikinci kata çıktık. Şu demirler de ve ayrıca şunlar da. Oba, şeyimiz gidiyor. İçelim gece iksirimizi. Gayet güzel olmuş. Ben burayı böyle yapmıyorum biliyorsunuz. Daha değişik yapıyorum ama. Burada da ayrı bir bölme olmuş. Şunu belki yapmasa olabilirdi yani zaten pek gizlemeye gerek yok şahsi düşünürsek. Dört tarafta aynı şekilde şeyler, scoreboardlar, burada da var scoreboardlar. Şu demirler çok hoşuma gitti. Onun dışında bir de diğer tarafa bakalım. Çim değişik. Farklı olan ne var? Burada camlar var. Şey tarafı yok. Deplasman tribünü yok. Zaten ufak tefek eksikler olduğunda söylemişti. Normal olabilir. Unutmuş olabilir. Eklemeyebilir. Kendi kararı. Şeref tribünü. Bu arada burası şey galiba. Spikerlerin yeri diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Burak, yanlış söylüyorsam yorumlarda yazarsın derken nereye çıktık? Burayı yapmamış. Yine de iyi bir detay diyebilirim yani şu olay. Spiker yeri. Şeref tribüne çıkış yok. Giriş de yok. Önemli değil.
Başka ne var diye bakıyorum bu taraflarda. Pek bir şey yok galiba. Onun dışında bir de içerilere gelelim. Yedek kulübeleri bu şekilde. Tekli koltuklar halinde yapmış. Burada da aynı şekilde var kısmı burada. Hemen bir iç kısma girelim bakalım ne var. Şu kapı olayı da güzel. Hoşuma gitti. Burada ne varmış? Toplar falan var herhalde. Küçük kale falan var. Malzeme odası gibi bir şey yapmış. Şu giriş gerçekten güzel olmuş. Yukarısı, tavanı falan. Hakem odası demiş. Hakemler bu şekilde. Forma yok. Arızalı. <laughs> Gayet güzel bir şaka mı diyelim, mizah mı diyelim bilemedim. Basın toplantı odası. Kocaman bir kamera. Bu da gayet hoş ama nereden ayrı girişleri yapmamış herhalde. Olabilir. Güzel olmuş ama. Şurada ne var? Ev sahibi soyunma odası. En sonunda buradayız. Galiba forma editlememiş. Olabilir. Evet. Soyunma odası da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz halı malı detayda eklemiş. Burası da lavabo. Yine her zaman gibi jacuzzi'mizi eklemiş. Ben artık jacuzzi yapmıyorum ama yine de bunu ara sıra kendi statlarımda da uygulamayı da düşünüyorum. Tuvaletini falan eklemiş. Güzel olmuş. <coughs> Pardon. Burada ayrı bir şey yapmış. Basın yeri. Röportaj yeri diyelim. Burası nereymiş? Çıkış kısmı. Çıkışa en son geçeceğiz. Burası müze. Müzede ayrı bir güzellik katmış açıkçası. Nostaljik forma. Burada kupalar falan. Ne yazıyor burada? Türkiye STSL Ziraat Kupaları. Formalar gibi şeyler eklemiş. UEFA kupası demiş. Player, oyuncular. Bu şekilde de bir müze yapmış. Güzel olmuş. Burası çıkıştı. Revir de yapmış. Küçük bir revir de eklemiş. Bu da gayet güzel bir detay olmuş açıkçası. Oldukça fazla bir detay eklemiş diyebiliriz. Çıkış kısmı da bence gayet güzel. Burayı da gene aynı arızalı şekilde yapmış. Bence gayet hoş olmuş. Yani eline sağlık. Gayet güzel bir detaylı bir şekilde yapılmış bir stadyum. Şöyle bir yukarıdan da bakalım. Ondan sonra diğer stadyumlara da geçelim arkadaşlar. Birazcık hızlı yükselirse acaba bizim karakterimiz. Tepeden de bakmış olacağız. Evet. Bu şekilde de bir stadyum yapmış Burak kardeşimiz. Şöyle gidelim.
Evet, şimdi diğer stadyuma geçelim. Diğeri kimmiş? Burak'a baktık. Furkan'a bakalım. 3 stadyum vardı şu an elimde. Gönderen kişi sayısı 3. Furkan en son fazladan bir şeyleri daha ekledim falan demişti ama onu ben indirdim mi indirmedim mi bilmiyorum. İndirmediysem özür dilerim Furkan, kusura bakma. Yine de işte sen en son eklediklerinde yazabilirsin yorumlarda eğer onu indirmediysem. Zaten indirdiysem göreceğiz birlikte. Abi merhaba, bu stadyum benim ilk stadyumum ve sadece 2 günde yaptım. Stadyumları yapması zor diye hiç yapmıyordum. Bir deneyim dedim. Çok eksikleri var. Ambulans girişi yok, köşeleri yok. Sadece bir tribünde girişleri var. Aklıma gelmeyen daha birçok eksiği var. Dediğim gibi ilk stadyumum. İlk stadyumun yine de eline sağlık, koluna sağlık diyorum. Yani yapması zor ama yapılmayacak da bir şey değil. Bence yapmışsın. Şöyle de bakalım. Z, E, E ne anlama geliyor bilmiyorum. Onu da yazarsın Furkancığım yorumlar kısmında. Köşeleri yok demişti zaten. Canı sağ olsun, ayrı bir hava katmış ama şu kırmızı yerine farklı bir renk kullanabilirdi. Mesela gri bir yün kullanabilirdi ki İngiltere stadyumlarında andırmış yani. Bu tarzda bir detay. Bak, bak, bak sen işini biliyorsun. Furkan, sen işini biliyorsun Furkan. Bunu şöyle diklemesine yapsaydım var ya, müthiş olurdu ya. Bunu bilenleriniz bilir. Çimleri güneş daha fazla güneş ışığı alsın diye bu şekilde ışık verirler. Bu detay Furkan, bunu var ya bak, ne zamandır stadyum videosu çekiyorum. Bunu ilk defa sende görüyorum. Vallahi eline koluna sağlık. Gerçekten şu bile güzel olmuş. Şu bayrak da güzel olmuş. Bizim klasik bayraklardan farklı bir şekilde olmuş. Hatta biz niye direkt tribünlerden girmiyoruz ki, bu şekilde girdik. Adam zaten yapmış, birinde giriş var dedi. Biz de o girişten girelim. Şöyle pardon. Yine bir gece iksirimizi içelim. Hemen hızlıca gidelim bakalım. Buradan tribünlere geçiyormuşuz. Şurada ne var? Bu da ikinci kata mı çıkıyor? Aynen, herhalde ikinci kat. Başka merdiven yok. Bir sürü eksiğim var demişti zaten. Yine de bence güzel, hoş bir stadyum. İngiltere statlarından birini andırıyor. Buraya da bir tane spiker odası yapmış. Girişi var mı diye bakıyorum. Şuradan galiba bir çıkış mı giriş mi bir şey var ama nereden girmiş? Ha, buradaymış. Evet, burada, tamam. Yine de biz yukarıya çıkalım. Buradan stadımıza çıkalım.
Stadyumun tribün kısmı falan bu şekilde de şu neden ayrı renk diye düşünüyorum. Belki tekstür pack'tendir. Kaynak paketimizi değiştirelim. Bizimkilerden bir tanesini kullanalım. Kayseri'ninkini kullanalım. Şöyle inebilir mi aşağıya? İndi. Tamamdır. Evet, bakalım. Yok, burayı sarı mı turuncu mu artık ondan yapmak istemiş galiba. Gayet güzel olmuş. Benim hoşuma giden bir stadyumlardan. Tabi mesela şurayı büyütüp buraya bir tane küçük camlardan bina şeklinde bir apartman gibi bir şey eklenebilirdi tabi. Kendi isteği bu şekilde yapmak istemiş. Canı sağ olsun, gayet bence hoş ve güzel olmuş. Şunlar Furkan tekstür pek bize göndermemişti herhalde ama diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsan Furkancığım düzeltirsin. Yine de bizim senin bu gerçi Kayseri'yi de Furkan yaptı. Galiba o da bunları ekledi, bilmiyorum ama gayet güzel olmuş bence bu da. Acaba Furkan bana resim gönderdi mi tekstür pek diye düşün. Bir dakika bakalım. Furkan'ın gönderdiği bir tekstür pek var mı? Milli takım var. Tamam, pardon, çok özür diliyorum. Milli takım tekstür peki varmış. Şu. Tamamdır. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Yanlış tekstür peki kullanmışız. Şöyle şuradan tekrar bakalım. Aynen gene. Evet, bu da güzel olmuş. Tekstür pek olayını Furkan çok iyi beceriyor. Gerçekten. Gerçekten güzel olmuş. Orada da bir Türk bayrağımız var. Burada bir basın yeri var. Yani diyecek bir şey yok. Furkan bu işleri gerçekten beceriyor. Bir de mimarisini geliştirirse o da yanında tatlı olur diyelim. Hakem odasına girelim bakalım. Hakem odası da aynı zaten bu. Furkan'ın da bana söylediği şeydi herhalde. Soyunma kabini mi diyeyim artık, neyse ondan. Burası aynı klasik zaten, hakem odasında pek bir şey olmaz. Şöyle şu taraflara gidelim. Buralarda resimler falan var. Şurada ne varmış? Deplasman takımı diyor. Orayı en son gezelim. Burada bir basın toplantı yeri var. Gerçekten şu reklam olayı da benim gerçekten hoşuma gitti ama var ya. Furkancığım gerçekten yani tebrik ediyorum seni. Evet, şuradan bakalım burada ne var? Ne yazıyor? Basın girişi, basın girişi yazıyor. Burası da yönetim mi? Basın girişi. Tamam. Evet, bir de deplasmana bakalım herhalde. Başka bir şey yok diye biliyorum. Bakalım. Şurada da bir şey var. Neymiş burası? Revir yapmış. Revir zaten pek bir şey olmaz revirde de. Aynı bu şekilde olur. Şuraya bakalım. Deplasman takım soyunma odası. Orası da bu şekildeymiş. Biraz daha geniş yapmış. Geniş yapmayı tercih etmiş diyelim. Burada tuvaletleri falan var. Direktman ben ev sahibi takıma bakacağım.
Forma var mı diye benim bildiğim Furkan çünkü formayı ekler. Kesinlikle vardır diye düşünüyorum. Gidelim bakalım derken var. Var var. İşte bu. Kaleci forması eklemiş mi derken onu da eklemiş. Gerçekten eline emeğine sağlık Furkan. Abi gerçekten güzel olmuş. Zaten diğer tarafla aynıdır diye düşünüyorum. Bakıyorum. Aynen. Hop, bu ne lan? Orası boşluklu olmuş. Yakaladık onu. Hemen bakalım başka bir şey var mı diye. Başka bir şey yok galiba. Furkancığım eğer ki sonradan attığın map'i indiremediysem özür dilerim, kusura bakma. O map'te olanları da aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsin. Stadyumun için teşekkürler. Eline koluna sağlık diyorum ve diğer en sonki stadyumumuza geçiyoruz. Diğeri Medical Park. Trabzonspor'unki. Bu arada yağmurumuz yağıyor. Onu kapatalım ilk önce. Bir de time set çekelim. Emoli ve Goko Emirhan yapmıştı. Evet. Emirhan bizim Emirhan değil. Farklı. Ben bunun ismini sadece kendim yazdım bu arada. Trabzonspor'un stadyumunu yaptım demişti. Pek yazı yazmamıştı hatırladığım kadarıyla. Bir gezelim bakalım bu statta gayet uğraşılmış, hatta bayağı emek verilmiş bir stadyumlardan bir tanesi. Bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam önceden yaptığı stadyumlardan bir tanesi demişti. Bu değil de gece iksirimiz nerede? Şurada. Bunu içelim. Şu karanlıklar gitsin. Evet. Şundan. Stat bu şekilde bence gayet, yani dış kısmı elinden geldiğince benzetmeye çalışmış. Yani çok uğraşılmış bir stadyum. Emek verilmiş bir stadyum. Bunu görmek gayet kolay diyebilirim. Şöyle bakıyorum etrafında başka bir eklenti var mı diye. Galiba yok. Evet, bir de stadyumun içine girelim. Trabzonspor arması da zaten burada. Orada gayet güzel olmuş. Bir de girelim içine bakalım. İç kısmında neler var. Şöyle girelim. Burada oturma yerleri falan var. 61 yazıyor. Şurada ne yazıyor ona bakacağım. Hemencecik bekleme odası diye yazmış. Bu da gayet güzel bir detay olmuş. Hiç görmedim ama hoş olmuş açıkçası. O tarafta da herhalde bekleme odası var diye düşünüyorum. Aynısıdır. Yok, ayrı. Dinlenme odası, doping kontrol odası, soyunma odaları, hakem odası, basın toplantı odası. Ha, burası futbolcu girişi. Dur dur. Burayı en son çıkışta görelim.
Direkt tribünlere girelim artık. Yukarıda ne varsa bizi ne bekliyorsa bakalım. Girişimizi yapalım. Burada localar var. Boş localar. Evet, şuradaki neymiş? Ha. Kola, ayran, yarım köfte ekmek, tuzlu çekirdek, su, fanta falan, bu da güzel olmuş. Hiçbir şey daha eklenebilir tabii ki. Şuradan girelim bir de bakalım. Burada herhalde farklı bir şey yok. Şuradan bakmak istiyorum burada ne var diye. Burada da aynısıdır. Aynen aynısı. Şuradan ikinci katımıza çıkalım. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Hop çıktık. Farklı bir tasarım daha bizi karşıladı derken şurada gene aynısı herhalde. Köfte, ekmek satan bir yer. Gayet güzel. Burası buradan mı girdik? Biz nereden girdik? Şuradan girdik değil mi? Bir dakika. Yok, burada giriş yok. Şuradan gireceğiz o zaman. Yukarıya çıkıyoruz. Burası neymiş? Spiker yeri mi ki diyeceğim. Ayrı bir loca mı? Bilemedim. Allah Emirhan yazarsan yorumlar kısmına burası nedir? Ayrı bir loca mı? Farklı bir şey mi bilmiyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazar mısın? Localar burada, pardon. Loca kısımları burada herhalde. Şuradan hop giremedik oğlum, girsene içeriye. Aynen localar burası. Buradan yukarıya çıkalım. Buradan da ayrı bir yere çıkıyor. Labirent gibi olmuş. Ama gayet güzel. Çok uğraşılmış belli yani. Ama emeğine sağlık Furkan, Emirhancı, pardon, özür dilerim. Lan tribünlerden çıkalım. Trabzonspor'da yazıyor. Spor Toto'da yazıyor. Her şey bence eksiksiz bir şekilde yapılmış. Ambulans girişleri falan hepsi var. Çok büyük olmuş sanki birazcık. Hemen bir girelim soyunma odasına bakalım. Ev sahibi takım demiş. Sade bir şey yapmış. Jacuzzi. Yine olmazsa olmazımız jacuzzi. Bu da gayet bence güzel olmuş. Diğerine bakalım ne yazıyor. Duşlar yazıyor. Su koymuş. Gayet o da güzel bence. Diğerine bakalım. Deplasman takım aynısıdır diye düşünüyorum. Sadece duş var değil mi? Ne var? Aa, jacuzzi de var. Deplasmanı da unutmamış. Oraya da koymuş Emirhancık. Emirhan. Buradan nereye çıkıyoruz? Çıkış galiba orası. Dur. Çıkışa gitmeyelim. Çıkışa gitmeyelim. Şurada bir yer var. Oraya gidelim. Burası neresi? Basın toplantı odasıymış. Basın girişi. Yönetim girişi de orası. Basın toplantı odası da bu şekilde.
Evet, şuradan bakalım. Hakem odası, doping kontrol odası, dinlenme odasına gider. Doping kontrol odası. Bu gayet güzel bir detaylardan bir tanesi olmuş. Yatak falan var. Koşma bandı var. Bilgisayar var. Bir de tek süpek editlense buna var ya çok güzel olurdu bence. Burada ne var? Hakem odası varmış. Hakemin soyunma yeri, duşlar var. Hakemlere jacuzzi koymamış Emirhan. Hakemlere jacuzzi yok. Dinlenme odası. Burası da gayet güzel. Şöyle tekrar gösterelim. Hemen bir çıkışımıza gelelim. Stadı tekrardan dışarıdan göstermek istiyorum. Çıkış neredendi? Şuradan da. Çıkışa gidelim. Stadımızı dışarıdan bir daha gösterelim. Sonunda videoyu bitirelim. Zaten stadyumların 3 tane vardı. 3'ünü de gezdik. Hangisi sizce birinciliği hak ediyor? Aşağıda yorumlar kısmında isimlerini vereceğim. Onları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence benim fikrimi sorarsanız bence birinciliği hak eden isim Burak oldu bence. İkinci bu stadyum olabilir. Bu stadyum ya da Furkan stadyum, onu bilemiyorum. İkinciliği ikisine de vermek istiyorum ben. İkisine de hak geçmesin. İkisi de hak etmiş bence. Burası havuz mu burası? Deniz mi diye düşünüyorum. Aynen deniz. Ha, Trabzon 2 şöyle deniz kenarında ya, onu yapmaya çalışmış. Bu da güzel olmuş. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.